Evet, herkese merhaba. Şimdiki dersimiz gene flash animasyon yapıyoruz bu dersimizde de. Şimdi bu derste yapacağım animasyonu arkadaşlar size hemen göstereyim. CTRL Alt Enter tuşuyla yaptığım animasyonu arkadaşlar size gösteriyorum arkadaşlar. Bu animasyonu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bir topun köşeleri çarparak geldiği yere tekrardan geri gelmesi. Evet, bunu arkadaşlar bu arada size yeni bir dosya açmayı da göstermiş olalım. Dosyayı yeniye tıklayarak ActionScript 3'e tıklayıp burada genişlik yükseklik değerlerini verip kare hızını 24 gene aynı şekilde arka plan rengini de değiştirebiliriz arkadaşlar. Bunu isterseniz şöyle gri yapalım. Tamam'a tıkladık ve yeni bir sahne açıldı arkadaşlar. Evet, bu animasyonda gene dediğim gibi bir topun köşeleri çarpıp aynı yere geri gelmesini sağlıyorum. Bu arada kontur renginin olmamasına dikkat edin. Topun rengine de evet mavi renk verelim. Bir topumuzu oluşturalım. Evet, bunu ortaya koyalım arkadaşlar. Daha sonra 15. piksele gelip anahtar kare ekleye tıklayalım. Topumuzu alıp sağ köşeye tıklayalım. Sağ köşeye götürelim. 30. kareye gene anahtar kare ekleyelim. Topumuzu alta getirelim. 45. kareye anahtar kare ekleyelim. Dikkat ediyorsanız 15'er kare arayla gidiyorum. Zaman çizelgesinde. 60. Frame'e gene anahtar kare ekleyelim. Ve bunu da üste getirelim topumuzu. Karede. 75. karede anahtar kare ekleyelim. Yine sola getirelim. Sağa getirelim. Pardon. Anahtar kare ekleyelim 90'da ve topu ortaya getirelim. Şimdi gene bakalım ne olacak. Şimdi CTRL Alt Enter tıkladığında gördüğünüz gibi aradaki hareketi göremiyoruz. Bunun nedeni Shape Tween eklememiz gerekiyor. Eklemezsek sadece orada görüyoruz, o noktada görüyoruz. Bir hareketi izlememiz içinse araya şekil arası oluşturuyoruz ve yeşil bir ok çıkıyor gördüğünüz gibi. Her aralığa şekil arası oluşturalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şekil arası oluştur, şekil arası oluştur ve şekil arası oluştur tıklıyorum. Şimdi kontrol et, sahneyi test et butonu veya CTRL Alt Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi top hareketini izliyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersteki amacım size Shape Tween'i biraz daha iyi kavramanızı sağlamaktı arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde daha komplike şeyler yapacağız. Shape Tween'in nasıl bir görev gördüğünü izlemenizi, öğrenmenizi amaçladık. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.